Dostlar hepinize iyi akşamlar. Bugün Paşa'yı davara getirdim. Onun reflekslerini izleyeceğim. Hareketlerini. Sürüye sahip çıkıyor mu? Ne yapıyor? Biraz dikkatli bir hayvan ama yine de kontrol etmek lazım. Diğer köpekleri evde bağladık. Bunun bir yer sahibi olması lazım. Az önce arkadaşımız Ali şu anda gidiyor. Eve doğru gidiyordu. Bir bu tarafa doğru koştu. Şöyle dedim acaba onun arkasında eve mi gidiyor veya onu görmeden mi gitmek istiyor falan. Paşa gel. Gel oğlum. Gel. Paşa'dan bir çift yavru alıp bununla beraber ve annesiyle beraber davara göndermeyi düşünüyoruz. En azından boğuşmazlar. Yani şimdi ayrı ayrı yerlerden köpek getirdiğin zaman erkek köpek ekeleşti mi dirlik vermiyor. Ama yavru yani annesinin babasının yanında yetişince boğuşsa da o kadar etkili olmaz. Belki bir liderlik mücadelesi olur. O ayrı bir şey. Ama öbür türlü o kadar aşırı zıtlaşma olmaz. Zaten birbirini yener. Bizim çelik dişimiz sadece iki tane yavru doğurmuştu. Boğuşuyorlar da biri pes ediyordu. Veya uzun boğuşmuyorlar yani. Öyle bir koyun hemen kafayı kaldırdı. Yani köpeklerin rengi bir olsa da koyun onu hemen seçer. Yabancı olduğunu hemen bilir. Dün yağışlıydı, koyunu çok az çıkardık. Yani koyun durmadı, eve kaçtı. Ama bugün 3 saat falan oluyor. Yani şöyle bir yeşilde de hayvan içeride kalırsa. İnsanları anlayamıyorum ben. Yani bazen Mayıs'ın ortasında gündüzleri hava -5 derece oluyor. Adam sürüyor daha. Ama böyle bir günde ya o hayvan dışarı çıkar mı? Bugün Doğan Konak Köyü'nde inekleri yayılıyordu. Vallahi bence en doğrusunu yapıyorlar. Adamın yeri iyi değil. Ne yapması gerekiyor? Yani hayvan içeride sıkışmış, üst üste binmiş. Ne yapması gerekiyor bu adamın? Yani hayvan dışarıda mı iyi olur, içeride mi? Ayakta yayılıyor. İneklerin memesi üşümese inekler kışın bile dışarıda kalırlar. Yani açık besileri hiç görmüyor muyuz? Bu internet çağında daha yani ön yargılarımızı kıramamışız.
Şu koyunu Şubat'ta çıkartsam ben de karşı çıkarım. Şu açıdan karşı çıkarım. Yani derim ki ya atıyorum koyun doğurmuş, içi boş. Ama doğurmamış bir koyunu çıkarabilirsin veya bu mevsimde doğurmuş bir koyunu çıkartabilirsin. Çünkü cemre dediğimiz bir olay var. Cemre ne demektir? Şubat'ın 20'sinden sonra havaların ısınması, işte 27'sinde suya düşüyor. 6'sında 7'sinde toprağa düşüyor. Bu ne demektir? Havanın ısınması, suyun ısınması, sonradan toprağın çalışması demektir. Ha böyle bir günde de bazen don oluyor. Ama gündüz hava dereceleri yükseldiği zaman hemen ortalığı ısıtıyor. Gece -1 2'lere düşüyor, 3'lere düşüyor, görüyorsunuz. Şu anda şu yeşilliği yiyen hayvanın içi yanar adeta. Paşa, bölge senden sorumlu oğlum. Artık görev başladı, mesai başladı. Kendini göstereceksin. Eğer sürüye iyi bakarsan diğerlerinin pabucunu da mı atarız? Bakmazsan senden de yavru olur, senin de pabucunu da mı atarız? Aha! Koyun da saatini biliyor. Evde yemeyeceğini de bildiği için eve doğru zorluyor. Paşa gel. Gel Paşa. Koyun ne yiyorsa gider bak. Köpeğin gittiğini görüyor. Zorluyor hemen. Gidebilmek için. Karşılar güney olduğu için yavaş yavaş yeşeriyor. Koyun yayarken 100 tane hesap yapmanız lazım. Yani. Arkadan kurt mu gelir, kuzu suya mı düşer? Mesela şu anda bazı kuzular tekneye düşüyor, çıkamıyor.
Doğum mu var, hasta mı var? Kurt da sürüye dalmak için çok hesap yapar. Hesaplardan bir tutmasın gelmez. Yani kaç tane köpek sürüde, köpekler aktif mi, çoban aktif mi? Bir sıkıntı olduğunda kendimi nereye atarım? Bunların hepsini hesaplar. Böyle boş bir hayvan olsa şimdi nesli tükenmişti. Efe kardeşim sen de unutmuyorum. Son anda köyünü çekeyim bak. Sana da fotoğrafla video yetiştiremiyoruz. Gel artık kardeşim şu köye ya. Paşa sanırım eve gitti. İnşallah boğuşmazlar. Son rötuşları yapalım. Çeşmemizi de kontrol edelim. Veya ufak kuzular oluyor. Uyuyor geride. İlerilerde hep kevenlik şöyle. O yüzden böyle oyuna dalınca da kalıyorlar. Anadolu'da şartlar bu. Durum bu. En sevdiğim kuzulardan bir tanesi. Lan dişi de olsa erkek de olsa damızlık bırakacağız bunu. Ay kaygan. Düşmeyelim. Dostlar Beloluk ovamız var aynı bura gibi. Buradan devam eder. Şu mevkiden ta şu dağın sonlarına doğru insanlara denk gelir hemen hemen. Bayağı böyle bir büyük. Yarın da galiba biraz yağış var. O yağış da geçince böyle yer yer yağışlı oluyor ilkbaharlarda, öyle komple yağmaz. Ondan sonra Koyunları tamamen bırakacağız. Yani bu aylarda o çok hızlı yürür. 2 gün bir yere gitmeyin. Üçüncü gün gidin ki hemen orası değişmiş. Çok hızlı yürüyor. Rüzgardan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar, biz öyle profesyonel YouTuber değiliz. Mikrofonumuz yok. Kes, kopyala, yapıştır yok. Düzenleme yok. Olduğu gibi doğal olarak atıyoruz. Öyle kuş bakışı bir de köyü çekeyim. Bizim evler şu yukarıdakiler. Köpek eve gitti. Bir dahakine koyun sabah çıktığında bırakırım. Bakalım ne yapacak. Evet dostlar. Köyümüz. Eskiden hep toprak evlerdi, şimdi. Şu evler bizim. Şu şekilde alırsak şu kırmızı çinkodan beri bizim. Şurası da Yeşilkent kasabası. Öğrenciyken 10 kilometre yolu oraya yürüyerek giderdik. Şener dayım ne yaptı, burayı çevirdi ya. Koyun buraya dayanıp telin içine girmiyor. Biz de rahat ediyoruz. Abidin abi de çevirdi. Efendi Kirva da çevirdi. Yani evlerin etrafını çevirenler hem kendileri rahat hem de böyle hayvancılık yapanlar. Ayrıca dayım buraya bağ bahçe de yaptı. Bu deponun etrafını çevirdiler. Kapısı açık işte. Oradan hayvanlar içeri giriyor. O bize biraz zorluk veriyorsa öbür türlü sıkıntı yok. Depoyu koydular bu yükseğe. Ben de öyle yapacağım yazın. Buradan aşağı damlamam ne öyle bir şey. Ben de şu karşıda görünen üçgen tarla var. Oraya su vurmuştum. Yakınlaştı. Bakın şu tarla. Yukarıda da hayvanların yattığı yer. Orayı bahçe yapmayı düşünüyoruz. Evet dostlar, hepinize iyi seyirler dilerim.